Kadar çıkartıyor. İkincilikte bıraktı 6 numaralı Dream Come True'yu. Dream Come True'nun dışından da 14 numaralı Oğlum Emre yaptığı ataklarla ikinciliğe kadar sokuldu. Üçüncülüğe de 15 numaralı Pan River girdi. Onun da yarım boy kadar içinde Nash Bishop var. Koşuda son viraj dönülüyor. 14 numaralı Oğlum Emre liderliği alarak döndü Doğan Bey'den virajı dışarıdan. 15 numaralı Pan River'ın dışından da Nash Bishop'ın, Nihalim'in çabaları var. Koşunun son 200'üne doğru 15 numaralı Pan River önde, dışarıdan 21 numaralı Nihalim atak yapıyor. Son 100 metreye doğru 15 numaralı Pan River 2,5 boy kadar önde. Dışarıdan 21 numaralı Nihalim'in atakları var. Gazi'de son 100. 15 numaralı Pan River şampiyonluğa mı koşuyor? Dışarıdan Nihalim geliyor. 15 numaralı Pan River önde. Nihalim geliyor. Gazi şampiyonu 15 numaralı Pan River. 21 numaralı Nihalim ikinci. 16 numaralı Pontiac üçüncü. 3 numaralı Anatolian Fire'da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 82. Gazi koşusunu kazanan Safkan Nevzat Seo'nun sahibi oldu. 15 numaralı Pan River oluyor. Jokey Saadettin Boyraz'la.